Sesin nasıl geldiğini merak ediyorum. Yayına bakayım önce. Yayındayız aslında ama. Ses. Ses. Ses geri geliyor gibi. Ne güzel geçiniyorduk. Bize ne oldu söyle. Hep beraber ağlıyor. Bize ne oldu söyle. Okudum birer birer. Yazdığın notları. Tamam, istediğim gibi ya ses. <sighs> A'lardan başlayalım direkt ya. Şöyle. Dün hayat durdu benim için, sanki bugün her şey farklı. Sanki bu ev benim değil, bu nefes bana zararlı. Alışmaya çalışmak diye bir şey yok. Alışmak zorundayım. Üzülmemek diye bir şey yok. Üzülmem gerek. Severek unutmak olur iş mi? Bilerek uçuruma önden atlanır mı ki? Kaybettiğinin yerine ne koysan da olmaz. Boş bırakacağım yerini hep bomboş. Severek unutmak olur iş mi? Bilerek uçuruma önden atlanır mı ki? Kaybettiğinin yerine ne koysan da olmaz. Boş bırakacağım yerini hep bomboş. Hep bomboş.
Dün hayat durdu benim için, sanki bugün her şey farklı. Sanki bu ev benim değil, bu nefes bana zararlı. Alışmaya çalışmak diye bir şey yok. Alışmak zorundayım. Üzülmemek diye bir şey yok. Üzülmem gerek. Severek unutmak olur iş mi? Bilerek uçuruma önden atlanır mı ki? Kaybettiğinin yerine ne koysan dolmaz. Boş bırakacağım yerini hep bomboş. Severek unutmak olur iş mi? Bilerek uçuruma önden atlanır mı ki? Kaybettiğinin yerine ne koysan dolmaz. Boş bırakacağım yerini hep bomboş. Hep bomboş. Alışmak zorundayım. Olsun. Buna emin olamadım şimdi. Bunu unutmuşum ara sıra. Aşk. <clears throat> Hey dünya, Seviyorum, seviyorum da senden hiç haber yok. Yanıyor, ağlıyorum da senden çıt yok. Eriyorum görüyorsun ama sıcaklığından eser yok. Hemen hemen bitiyoruz ama senden hiç adım yok. Aşk ne demek? Aşktan yanmak ne demek? Kenarından bile geçmiyorsun. Öğretemedim sana, senden öğrendim. Savaşmak ne demek? Aşk ne demek? Aşktan yanmak ne demek? Kenarından bile geçmiyorsun. Öğretemedim sana, senden öğrendim. Savaşmak ne demek? Bir anım olsa, o anım tutsa, yine istemem incinmesen. Bir hayal kursam, içine seni koysam, hiç gitmezsen. Aşk ne demek? Aşktan yanmak ne demek? Kenarından bile geçmiyorsun. Öğretemedim sana, senden öğrendim. Savaşmak ne demek? Aşk ne demek? Aşktan yanmak ne demek? Kenarından bile geçmiyorsun. Öğretemedim sana, senden öğrendim. Savaşmak ne demek? Savaşmak ne demek? <clears throat> Aşk şimdi ne? Bittiyse söyle, yok yere savaşmayalım. Canın çekmiyorsa ayları boşuna harcamayalım. Bittiyse söyle, Sevgili rolü oynamayalım. Aramız karalanmışsa aşkım boşuna kandırmayalım. Yakmam resimlerini odama, ışık yaparım emin ol. Bu hayat biterken de aklımda hep sen olacaksın. Zorlama gözyaşını akmaz, mecburen üzüntü olmaz. Bana bir borcun yok, aşkla telafi olmaz. Zorlama gözyaşını akmaz, mecburen üzüntü olmaz. Bana bir borcun yok, aşkla telafi olmaz. Peki. Biraz tuhafmış. Başka hayatları kadını ben bilmem. <clears throat> Kimsenin inanarak kapılacağı bir aşk yokken sen nereden çıktın? Duyduğun iki sözün biri yalanken seni kim böyle sakladı? Anlamadım daha önce nelere yıprandığını. Sorun bende mi anlamadım. Biz bu aşkla göklere, duyulmamış düşlere, kirlenmemiş hayallere uçacaktık. Biz bu aşkla göklere, duyulmamış düşlere, kirlenmemiş hayallere uçacaktık. Ben bilmem unutmayı, ben bilmem. Yüreğimde ağırlığınla, sana esir canımla bu yollardan geçemem. Ya amına koyayım, çok tiz değil mi ya? Of. Bu yollardan geçemem.
İnsan söyleyecek bunları ya. Düzgün yapsanız oğlum akorlarını. Bir bakmışın ben yokmuşum. Tamam, bunu şuradan yapalım ya. Ha bir dakika, bir de böyle bir sıkıntı var. Eski fotoğraflar, mutlu gülen iki yüz, merdivende sarılmışız, hiç bırakmayacak gibi, adım adım eksildik. Nedenini ben anlamadım, sormaya korkar oldum. Yıllandık diye mi yıprandık, yaşlandık diye mi paslandık? Of, güvenme bu kadar aşkıma, hiç öyle sağlam da değilsin. Titrerim kendi üstüme, benden değerli değilsin, değilsin. Bir bakmışım ben yokmuşum, üzülmeye doymuşum. İsyanımı yola koyup hayatından kaybolmuşum. Bir bakmışım ben yokmuşum, üzülmeye doymuşum. İsyanımı yola koyup hayatından kaybolmuşum. Ba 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 ba. Eski fotoğraflar, mutlu gülen iki yüz, merdivende sarılmışız, hiç bırakmayacak gibi, adım adım eksildik. Nedenini ben anlamadım, sormaya korkar oldum. Yıllandık diye mi yıprandık, yaşlandık diye mi paslandık? Of, güvenme bu kadar aşkıma, hiç öyle sağlam da değilsin. Titrerim kendi üstüme, benden değerli değilsin, değilsin. Bir bakmışın ben yokmuşum, üzülmeye doymuşum. İsyanımı yola koyup hayatından kaybolmuşum. Bir bakmışın ben yokmuşum, üzülmeye doymuşum. İsyanımı yola koyup hayatından kaybolmuşum. Ah, sıkıldım. <clears throat>